Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve min şerri yusebbihu bihamdi. El hadisu tasi'u ve selâsûne. Kaçıncı hadis? 39. Hadis. Oldu mu inşallah? Ne 29. Bir kez zor 39'a geldik. Oldu mu inşallah? 39. Hadis. Oldu mu inşallah? 10 hadis geriye gidip bir daha mı okumak istiyorsun? 39. Hadis. An İbn Abbas'ın kimden rivayet edilmiş? İbn Abbas'tan radıyallahu Allah razı olsun. Anhuma bu İbn Abbas'tan ne yapsın? Razı olsun.
Başına.
Ondan rivayet edildiğine göre enne maka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimiz kâle ne yapmış? Demiş.
Demiş.
İnnallah muhakkak Allahu Teala tecavüze geçmiş, li benim için geçmiş, an ümmeti ümmetimden ne yapmış? Geçmiş.
Geçmiş.
Yani vazgeçmiş demiş. Böyle olursa ben onlara günah şey yapmayacağım. Yazmıyorum.
Yazmıyor.
Yani günah yazmaktan şey yapmış.
Geçmiş.
Vazgeçmiş. Bu üç durumda olursa Allah-u Teala yani özü itibariyle normalde şeydir, günahtır.
Evet.
Ama bu üç duruma bağlı olarak diyor ki ben ona şey yazmıyorum. Günah yazmıyorum.
Günah yazmıyor.
Anladın mı? İnna Allah muhakkak tecavüze ne yapmış?
Geçmiş sana.
Geçmiş derken yani yazmaktan şey yapmış yani.
Evet.
Geçmiş, vazgeçmiş. Li benim için an ümmeti. Neyden?
Ümmetinden.
Ümmetimde.
El hata'a şeyden, hatadan. Anladın mı inşallah? Ve nisyane bir de nereden? Unutmaktan. Ve maşi ki ustukrihu zorlanmışlar. Aleyh o şeyin üzerine ne yapmışlar?
Zorlanmış.
Zorlanmış.
Zorlanmışlar. Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Böyle.
Ah, Allah-u Teala bu üç şeyden ötürü ne yapıyordur? Geçiyordur. Yani diyor normalde günah yazılacak bir olaydır. Diyor ben ona şey yazmıyorum.
Günah yazmıyor.
Günah.
Oldu mu inşallah? Bir nedir? Hata. Birini öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir.
Evet.
Oldu mu inşallah? Ama kasıtlı şey yaparsan, öldürsen büyük bir günahtır.
Öldürürsün.
Oldu mu inşallah? Hatta büyük yani büyük günahların üstlerindendir yani. Oldu mu inşallah?
Böyledir.
Şimdi birini öldürmek günah mıdır değil midir?
Günah.
Günah sana.
Adam gariban, hiç bilmeksizin, kasıtlı olmaksızın hatayla oldu mu inşallah? Birini ne yaptı?
Öldürürsün.
Öldürdü. Hatayla derken yani gayet normal arabasıyla ne yapıyordu? Gidiyordu. Oldu mu inşallah? O diğeri dalgın oldu. Birden kendini şeyin önüne attı.
Adamın
Arabanın attı. Oldu mu inşallah? O diğeri dalgın da geldi oldu. Adam gayet normal yolunda gidiyordu. Oldu mu inşallah? Bir çocuk böyle kaçtı kendini arabanın önüne vurdu, öldürdü. Öldürme oldu mu olmadı mı?
Oldu sana.
Oldu. Ama kasıtlı.
Olmadı.
Ha bundan ötürü Allah-u Teala ona şey yazmazdır.
Günah.
Günah yazmazdır. Ama örneğin diyelim ki adam kasıtlı bir şekilde arabasını birine sürdü, onu ne yaptı? Öldürdü.
Böyledir.
Yine neyle öldürdü? Arabayla öldürdü mü, öldürmedi mi?
Öldürür sana.
Ama bunda günah var mı yok mu?
Yok.
Yani bu kasıtlı.
Böyledir. Kasıtlı varsa böyledir.
Var. Hatta büyük günah işlemiş olur. Ama diğeri de de arabayla birini öldürdü. Birisi kasten öldürdü, birisi hata.
Böyledir.
Hata yani öldürdüyse ona şey yoktur.
Günah yoktur.
Günah yoktur.
Böyledir.
Oldu mu inşallah? Tamam.
Böyledir.
Seyda ikisinde de öldürdü. Oğul birisi kasıtlı öldürdü diye Allah şey yazıyor, günah. Bir de basit bir günah değil, büyük günahlardandır oldu.
Günah yazıyor.
Es-seb'ul mubikattır. İnsanı mahveden günahlardan bir tanesi de birini öldürmektir.
Bele.
Oldu mu inşallah? Tamam arkadaşım. Bir yerde görmüştüm Allah bununla alakalı. Şeytan bütün avanlarını çağırıyor. Diyor hadi yarın sizi piyasaya sürüyorum. En büyük günahı kim şey yapacak? İşletecek. Oldu mu inşallah? Herkes işte geliyor toplanıyor. Ben böyle yaptım, böyle yaptım. Bir karı kocanın arasını şey yaptım, ayırdım. İki kişi böyle oldu, böyle oldu. Oldu mu inşallah? Bir tanesi diyor ki ne yaptın? Diyor ben birisinin zihnine girdim, birisine öldürdüm. Oldu mu inşallah? Ah, diyor bugün oldu mu inşallah? Bu mükafat alacak. En büyük işi bu yaptırmıştır. Öldürmek çok kötü bir şeydir. Şeytanın da en sevdiği olaydır. Ama öldürmek ne zaman büyük bir günahtır? Ne zaman günahtır?
Bele.
Şeyli olursa, kasıtlı olursa.
Olursa.
Hataen olursa, oldu mu inşallah? Şey yoktur.
Haklısın.
Günah yoktur.
Yani günah yoktur. Orada Allah vazgeçiyor. Buna günah yazmayın. Çünkü kasıtlı ne yapmadı?
Öldürmedi.
Öldürmedi. Tamam kardeşim? Oldu mu inşallah?
Bele.
Ve nisyane, unutmak. Unutmaktan ötürü de kalkıp şey yoktur.
Günah sebep.
Birisi kasıtlı namaz kılmasa günahı var mı yok mu?
Vardır.
Var. Böyle öğlen vakti girdi adam şey kılmıyor.
Namaz kılmıyor.
Günahı var mı yok mu?
Var sebep.
Öteki dünyada onu mahvedecekler. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ.
Sahip.
Oldu böyle bir ceza verecekler. Ama adam oldu mu inşallah? Şeyi unuttu ya.
Namazı unuttu.
Namaz sebep.
Ne namaz kılmayı şey yaptı.
Unuttu.
Unuttu. Yani kasıtlı.
Değil sebep.
İkindi akşam. Ya ben şeyi kılmadım sanki ya. Öğlene kıl.
Namaz.
Namaz.
Allah bundan ötürü şey sana şey yazmaz. Günah yazmaz.
Bele.
Anladın mı inşallah? Allah affetsin bazen birkaç defa benim de başıma ne yapıyordur? Geliyor örneğin. Biz daima namazlarımızı şeyle kılınca, cemaatle kılınca oldu mu inşallah?
Bele sebep.
Yani medresede olduğumuz için namazlar daima cemaatle. Bazen şeye yetişemiyoruz, cemaate yetişemiyoruz. Hemen oradan yemeğe gidiyoruz. Oldu mu inşallah?
Bele.
Değil mi? Cemaate yetişemediğin için orada hemen yemeğe gidiyorsun. Oldu mu inşallah? Sonra geliyorsun ders mers derken derken şeyi çünkü daima şeyle kılınca, cemaatle ne yapınca kılınca
Namaza gitmiş.
Kılacağız.
senin zihne böyle oturuyor. Yani ben şeye gitmişim.
Cemaat.
Cemaate gitmiş.
Gitmişim namaz kılmışım. Çünkü her gün aynı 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 olunca bazen oldu inşallah bakıyoruz. Lan ben sanki şeyi kılmadım.
Namazı kılmadı.
Öğleni kılmadım. Ben öğlen cemaatine yetişmemiştim. Oradan mutfağa gidip yemek yedik arkadaşlarla. Sonra ben dedim odaya çıkıp şey kılacağım. Namaz
Namaz kılacağız.
Kılacak.
kılacağım. Oldu mu şey? Sanki şey kılmadım. Talebeyi derse çağırdım, şey kıldım. Yani ders verdim, şey kılmadım sanki.
Namazı kılmamız.
Ha, ikindi sonra aklıma geliyor. Bu ben kasıtlı şey kılmadım değil ki. Namaz kılmadım değil ki.
Beraber.
Bunu nasıl oldu? Onu tarak. Bundan ötürü şey yoktur.
Günah.
Günah yoktur. Oldu mu inşallah?
Beraber.
Tamam kardeşim.
Oldu mu inşallah? Ama şeyler kılmasaydım.
Kasıtlı.
Evet, yani öğlen vakti şuurum yerindedir. Şeyi kılmıyorum. Öğleni kılmıyorum. O zaman büyük günahlardır. Oldu mu? اَلَّذ۪ينَ مَسَ Allah Teala ceza verecek. Sen nasıl bilerek kıl? Ama unutarak.
Yoksa.
Hani diyelim ki Ramazan orucunda bir şey kasıtlı yesen orucun gidip gidiyor değil mi?
Maalesef.
Günah mıdır değil midir?
Günahtır.
Günahtır. Oldu mu inşallah? Orucun bile ne yapıyordur? Gidiyordur, günahtır. Ama adam ne yapar?
Bilmeyerek.
Bilmeyerek ne yaparsa yerse oldu mu inşallah? Ne orucu gidiyor ne de şeyi var, günahı var.
Günah.
Hatta hadis diyor ki haza min fadlillah. Allah'ın bir faziletidir. Kulunun yardımına koştu. Oldu mu işte?
Var.
Yani ona unutkanlık hissi verdi, yedirdi, onun yardımına koştu. Hatta hadis övüyor yani diyor Allah onun yardımına koştu.
Maalesef.
Ne şey var, ne oruç bozuluyor, ne de şey var, günah var.
Günah.
Ama böyle bilerek yese oruç da gidiyor. Öteki dünyada Allah diyecek ki kasıtlı sen orucunu bozdun, cezayı alacaksın. Demek ki unutkanlıkta da şey yoktur.
Maalesef. Günah yoktur.
Günah yoktur. Oldu mu inşallah? Üçüncü şık. وَمَا اسْتُكْرِهَ عَلَيْهِ. وَمَا şık ustukrihe zorlanmış. Aleyh onun üzerine ne yapmıştır?
Zorlanmışlar.
Oldu mu inşallah? Tamam kardeşim.
Beraber.
Oruç yarın Ramazan orucudur, şey yapılacak. Tutulacak. Oldu mu? Bir patron, bir zalim, malim derken bırakmıyor insanlar şey yapsın.
Namaz kılsın.
Yani oruç tutsun onu.
Tutsun sana.
O bir zaman oluyordu örneğin. Oldu mu inşallah? Çocuklar kalkıp gençler oruç tutuyordu. İşte bazıları geliyordu zorlayın ille şey yapacağız. Orucunu bozacağız. Yoksa seni okuldan atarız, seni böyle yaparız, böyle yaparız. Öyle dönemler kalkıp oldu. Adam istemeyerek oldu mu inşallah? Şeyi yiyordu.
Maalesef. Orucu.
Orucu yiyordu. Oldu mu? Zorlamayla. Yoksa adamın hayatını mahvedecekler. O adamın şeyi yoktur. Günahı yoktur.
Yoktur.
Çünkü zorlamayla kalkıp. Oldu mu inşallah? Tamam.
Maalesef.
Bir dönem öyle oldu. Türkiye'de kalkıp öyle oldu. Bırakmıyorlar. Demek ki gençler oruç tutsun. Okul mokul ortamlarında var ya.
Maalesef.
Kalkıp zorlayın. Gelip herkesin içinde onlara bir şeyler yedirip içtiriyor yani zorluyor. Yoksa seni şeyden atarım. Okuldan seni böyle yaparım, böyle yaparım.
Atar.
Adamı zor durumda düşürüp yediriyordular.
Biraz.
Bunun en güzel örneği şeydir ya. Dün siyer dersinde şey okuduk. Hazreti Ammar bin Yasir okuduk.
Biraz.
Maalesef.
Hazreti Sümeyye okuduk. Ammar bin Yasir'i ne yaptık?
Okudu.
Okudu değil mi? Dün siyer dersinde hatırlıyorsanız. Oldu mu inşallah? Hazreti Yasir şehit oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Oldu. İlk şehit olarak. Onun hanımı Hazreti Ammar'ın annesi Sümeyye, o da şehit oldu mu olmadı mı?
Oldu.
Ebu Cehil, Allah'ın laneti onun üzerinde olsun, şehit oldu. Ya Ammar sıra kime geldi?
Ammar'ı da şey yapacaklar, öldürecekler. Ammar'a dediler ki şeyden dön, dininden dön. Yoksa seni şey yapacağız.
Öldüreceğiz.
Öldüreceğiz. Oldu mu inşallah? O da kalkıp ne yaptı? Dinden döndü.
Bes.
Ama yani bu şey gibi de değil ha. İçki, namaz öyle değil. En büyük örnek budur. Zorlanarak şeyden çıkarıldı.
Dinden.
Oldu mu? Oldu mu? Sonra şeyin yanına geldi. Peygamber çok ağlayarak geldi. Dedi senin kalbin neydi? Dedi sen benim kalbim senden taraftı. Yani ben bunu kasıtlı yapmadım. Zorlandığım için kalkıp yaptım. Dedi sen ilk günkü gibi şeysin, Müslümansın. Sen zorlandığın için oldu mu inşallah? Dini terk etmekte zorlandığın için kendi iraden kasıtlı değil de oldu mu inşallah? Onun için sen hala şeysin, Müslümansın. En büyük örnek budur. Oldu mu inşallah? Tamam?
Evet.
Heh. İçki içmek günah mıdır değil midir?
Günahtır.
Ya adam senin kafana şey yaptı, silah dayadı, zorlayın sana şey içirdi. İçki içirdi. Yoksa seni öldürecek. Oldu mu inşallah? Bunun şeyi yoktur. Günahı yoktur. O da çok güzel. Dinimizde kaç şeyden ötürü Allah günah yazmaktan vazgeçmiş? 3. Bir, hatadan ötürü. 2, 3, Zorla.
Unutma. Zorla.
Oldu mu inşallah? Değil mi kardeşim?
Evet.
İnna Allah muhakkak tecavüze ne yapmış? Geçmişliği benim için geçmiş. An ümmeti ümmetimden geçmiş. Ümmetimden geçmiş yani günah yazmaktan şey yapmış ha. Geçmiş, vazgeçmiş demiş günah yazmış. El hata şeyden, hatadan oldu mu? Ve nisyane unutmalıktan. Ve maşik ustukrihu ne yapmışlar? Zorlanmışlar. Aleyh o şeyin üzerine nedir? Zorlanmışlar. Bu üç nedenden ötürü Allah-u Teala kalkıp vazgeçiyor. Yani şeyi, ümmeti şey tutmuyor, sorumlu tutmuyor. Hadisun hasen. Bu nasıl bir hadistir? Hasen bir hadistir. Rava bu hadisi rivayet etmiş İbn-i Mace. Kim rivayet etmiş? İbn-i Mace. Vel Beyhukiyyü bir de kim rivayet etmiş? İmam-ı Beyhuki. Ve gayruhuma bir de bunlardan başkaları da ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Güzel bir hadistir. Oldu mu inşallah? Değil mi arkadaşım?
Evet.
Yeter o kadar. Allah muvaffak eylesin.